Ali İmran suresi 161. 161. ayet. Ve bu ayeti okuyorum şimdi. Bir peygambere ganimet malını aşırmak, çalmak yani yaraşmaz. Kim ganimet malına ihanet eder, çalarsa kıyamet günü çaldığı şeyle boynuna asılı olarak gelir. Kaybolunca bu Muhammed'in üzerine atılır. Yani kendi arkadaşları derler ki onu sen aldın derler Muhammed'e. <laughs> Sen aldın bunu derler. İşte o zaman bu ayet nuzul olur. Ve ayet der ki peygamber bir şey, ganimetten bir şey çalarsa ahirette gelir boynuna asılı olarak ondan alırız, herkesin hakkını veririz diyor. Yani Allah'ın da işi garip. Yani o çaldığıyla beraber diyor gelir oraya, ahirette onun hesabını görürüz. Şimdi tıpkı şimdiki politikacıların ben Allah'a hesap veririm dediği gibi Muhammed de Allah'a hesap veriyor. Allah'ı işin içine katıyor. İşin içine katıyor ve hemen ne oluyor? Allah'la beraber temizleniyor. Bir kase altın ve kırmızı kadife kumaş Bedir Savaşı ganimetlerinde kayıp. Peygamberin arkadaşları derler ki bunu sen aldın arkadaş. Ve peygamber eve gider altını şey yapmak için, kase altın işte buradaydı, yanımdaydı, şurada bir yerdeydi falan filan derken eve gider. Evde Ayşe'ye sorar, altınlar ne oldu der. Hazreti Ayşe de der ki o altınları ben fakirlere dağıttım der. Arkadaşlar şu Allah'a yüklenen misyonu bir düşünün. Her zaman söylüyorum bunu. Misyon nedir? Evreni yarattı diyoruz ya. İnsanı yarattı diyoruz, canlıyı yarattı diyoruz değil mi? Böyle bir şey yani güç, olağanüstü bir güç, aklımızın alamayacağı bir güç. Bir de bakıyoruz, uğraştığı şeye bakıyoruz. Efendim bir kumaş çalınmış savaşta. Arkadaşlar diyor ki Muhammed'e sen çaldın. Peygamberi temize çıkartmak için hemen bir ayet gönderiyorlar. Pat diye. Şimdi Bedir Savaşı'na kadar veya Uhud Savaşı'na kadar o peygamberin arkadaşları peygamberin Allah'la olan ilişkisinden haberi yok. Şimdi o Uhud Savaşı'nda okçuların hemen yerlerini terk edip ganimete koşması ne anlama geliyor? Peygamber ve arkadaşlarının ganimet için savaştıkları ortaya çıkıyor.
Ve ganimetin çalınmaması için hemen elini çabuk tutup yerini terk edip oraya geliyorlar. Arkadaşlar gerçekten çok ilginç. İşte biz bunları, bu ayetleri ölümüze, dirimize ne yapıyoruz? Okutturuyoruz faydası olsun diye. Gülmek geliyor içimden. Faydası olsun diye, ölümüze, dirimize faydası olsun diye bunları okutturuyoruz. Kur'an'da bunlar yazıyor. Bunlar. Ganimet, savaşta elde edilen mal, baskında, soygunda elde edilen mal, ganimet paylaş. Demek ki neymiş? Ganimet için çarpışıyorlarmış ki eğer bu ayetin nuzul sebebi orada Uhud Savaşı ise, okçuların yerini terk etmesi ise ve Müslüman ordularının yenilmesine neden olmuşsa, demek ki amaç İslam yaymaktan önce ganimet toplamak, ganimete sahip olmak ve Allah'la ilişkisinin olduğunu, Allah'ın elçisi olduğunu kabul ettiği kendi arkadaşları kadife kumaşı ve altını sen çaldın diyor peygambere. Sen çaldın diyor. O da gidiyor evine altını arıyor. Kase altını arıyor. Ayşe de diyor ki, hanımı da diyor ki ben onu diyor dağıttım fakirlere. Nedir bu arkadaşlar? Tanrı kelamı diye buna sahip çıkıyorsunuz.